Merhabalar. Şimdi arkadaşlar petrolden, kendini yenileyemeyen fosil yakıtlarından biri olan petrolden bahsedeceğim. Arkadaşlar petrol dünyada oluşum süreci 3. jeolojik dönem, yani tersiyer adını verdiğimiz jeolojik dönemde dünyada meydana gelmiş. Bizde de biliyorsunuz Güneydoğu Anadolu toprakları Arap levhası olarak bilinmekte. Bizde de Arap levhası olan Güneydoğu Anadolu'da karşımıza arkadaşlar petrol yatakları çıkmaktadır. 1935 yılında Maden Teknik Arama kurulmuş arkadaşlar ve Anadolu'da petrol aramış ve 1940 yılında ilk defa Raman Dağı'nda arkadaşlar petrol bulmuşuz. Raman Garzan, dikkatli olun, Türkiye'de petrolün bulunduğu ilk yerdir. Raman Türkiye'de petrol dağı olarak bilinmektedir. Arkadaşlar ülkemizde var olan petrol ihtiyacımızın %7'lik gibi bir kısmını karşılamakta. Diğer kısım yani çok ciddi anlamda yurt dışından ithal etmekteyiz. Bunu sakın unutma. Peki Türkiye'de petrol nerelerde çıkar? Raman, Garzan, Batman. Yani zaten bunu unutma. Diğerleri bence gelir. Yani diğerleri Güneydoğu Anadolu'dan çıkar. Yani bunu unutma. Adıyaman, Kahta, Siirt, Kurtalan, Diyarbakır, Mardin ve Şırnak sahasında arkadaşlar karşımıza petrol kuyuları çıkmakta. Tamam, dikkatli ol. Hatta bu petrol kuyularında karşımıza alternatif gazlardan biri olan kaya gazı çıkmakta arkadaşlar ki Diyarbakır Türkiye'de ilk kaya gazı kuyusunun da açıldığı yerlerden birisidir. Neyse, petrol deyince aklımıza ne geliyor? Raman, Garzan. Tamam, dikkatli ol. Adıyaman, Kahta, Siirt, Kurtalan, Diyarbakır, Mardin ve Şırnak. Peki ülkemizde çıkan petrol hangi rafineli sahalarında arkadaşlar işletiliyor? Bu bizim için önemli. Şöyle onu görünür hale de getirmeye çalışacağım. Nerede? Batman rafineli arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk rafineli olarak bilinmekte. 1955 yılında açılmıştır arkadaşlar. Türkiye'nin ilk açılan en küçük rafinelidir. Bunu unutma, bunu sorularda soruyorlar. Çıkıp işletilen tek rafineli, yani ham maddeye yakın olan tek rafineli olarak bilinmektedir arkadaşlar. Batman Petrokimya Rafineli arkadaşlar. Türkiye'de petrolün çıkıp işletildiği tek rafineli olarak karşınıza çıkar. Yine hemen akabinde arkadaşlar Mersin açılıyor. Mersin ilk özel rafinelimiz olarak bilinmekteydi ama unutma burası yandı. Şu an rafineli özelliği yok Ataş rafinelinin. Depo özelliği devam etmekte arkadaşlar. Mersin Ataş'ı depo olarak bilmenizde fayda var. Yine arkadaşlar İzmit İpraş, yeni adı Tüpraş, Türkiye'nin en büyük rafineli olarak bilinmektedir. Dikkatli ol. Yine İzmir Aliağa, İzmir Star ki Star şu an çok kıymetli. Solgar şirketi Azerbaycan ortak Türkiye işbirliği arkadaşlar. Türkiye'nin en son açılan rafineli İzmir Star. Demek ki İzmir'de iki tane petrokimya rafineli vardır. Dikkatli ol. Ve Kırıkkale. Arkadaşlar Kırıkkale'deki rafinerimizin adı nedir? Kırıkkale rafinelinin adı Orta Anadolu Petrokimya Rafineli. Ve bir özelliği var. Şimdi harita üzerinden de anlatacağım sana ama dikkat et. Türkiye'de ham petrolünü boru hattı ile alan tek rafinelidir. Tamam, sen buna dikkat et. Hocam ne diyorsun? Bak diğerleri Batman. Zaten çıkanı kullanıyor. İzmit, İzmir'dekiler ve Mersin'deki ulaşım deniz yoluyla alıyor. Ama Kırıkkale ham petrolünü nasıl alıyor? Boru hattı ile alıyor. Şu bilgiyi sakın unutma. Sıvı yakıt en ucuz deniz yolu veya boru hattı ile taşınır. Tamam, dikkatli ol. Şimdi geldik haritamızda bu rafineli sahalarına bakmaya. Ne dedik? Petrol nereden çıkıyor? Petrol unutma Batman'da hem çıkıyor hem işletiliyor. Tamam, Batman'da petrol hem çıkıyor hem işletiliyor. Bu özelliğine dikkat et. Batman'da petrol hem çıkıyor hem işletiliyor. Hatta Batman Türkiye'nin göç alan illeri listesindedir. Neden diye sordular. Biz dedik ki maden enerji kaynağı. Tamam, dikkatli ol. Batman'da petrol hem çıkıyor hem işletiliyor. Şimdi şöyle bir bilgi var. Türkiye'de biliyorsunuz petrol yeterli değil. Biz ne yapıyoruz arkadaşım? Bunu yurt dışından satın alıyoruz ve bazı boru hatlarıyla getiriyoruz. Bu boru hatlarından birincisi Kerkük Yumurtalık ham petrol boru hattıdır arkadaşım. Ben bunu farklı bir videoda anlatmıştım. Kerkük Yumurtalık ham petrol boru hattı arkadaşım. Bak Yumurtalık. Bu Ceyhan sahası bizim ham depomuzdur, tamam. Burası bizim neyimizdir? Burası bizim ham depomuzdur arkadaşlar. Yani petrolü burada ham depoda bekletiriz önce. Birinci hattımız neymiş? Kerkük Yumurtalık ham petrol boru hattı. Hatta arkadaşlar burada kim var? Batman Hatay 4 yol boru hattı. Hatay 4 yol boru hattı. Bir de kim var arkadaşım? Dikkatli ol. Bakü, Tiflis, Ceyhan. BTC ham petrol boru hattımız var değil mi? BTC ham petrol boru hattımız var. Yani biz dünyadan satın aldığımız arkadaşlar petrolü burada depoluyoruz. Şimdi Batman neydi hatırla? Çıkanı kullanıyordu. Yani çıkıp işletilen tekti değil mi Batman? Peki şimdi biz buraya koyduk. Diğer rafineri sahalarını hatırlayalım. Mersin'de kim vardı? Ataş, ama unutma yanmıştı. Ne özelliğiyle yoluna gidiyordu? Depo özelliğiyle yoluna gidiyordu. İzmir'de iki tane görecektim. Birincisi Aliağa, bir diğeri de neydi? Star. Tamam. Başka nerede vardı? İzmit, İpraş ya da ne demiştik ona? Tüpraş.
Bir de nerede vardı? Kırıkkale'de. Adı neydi? Orta Anadolu Petrokimya Rafineri. Şimdi Batman, onu da Batman diye yazalım. Batman, değil mi? Batman filmini mahkemeye verdik yani. Batman, Batman Kara Şövalye unutma. Petrol orada hem çıkıyor hem işletiliyor. Batman Kara Şövalye, petrol nere? Kara. Aklında öyle kalabilir. Neyse. Nilüfer Hoca geyik yapma. Tamam, sustum. Şimdi biz buraya yumurtalığa depo olarak attık. Şimdi bak, Ataş'a depo olarak deniz yoluyla gönderdim. Deniz yoluyla Ataş'a gönderdim. Hop. Buraya da deniz yoluyla bunlara da gönderdim. Güzel. Mis. Hop İpraş'a da, Tüpraş'a da deniz yoluyla gönderdim. Peki şu zavallım ne yapsın? Ne petrol çıkıyor ne denizi var Kırıkkale'nin. Ona da ne yapmam gerekiyor? Ona da bir boru hattı döşemem gerekiyor. Boru hattının adı ne? Bak çok kolay. Yumurtalık, Yumurtalık, Kırıkkale, ham petrol, boru hattı. O zaman şey diyebilir miyim? Türkiye'de ham petrolünü boru hattı ile alan tek rafinelimiz kimdir? Kırıkkale rafinelidir. Çok hızlı bir tekrar yapalım seninle. Türkiye'de petrol nerede çıkar? Raman'dan çıkar hocam. Raman, Garzan, Batman dedik arkadaşlar. Peki Batman rafineli. Türkiye'de ilk açılan, çıkıp işletilen tek en küçük rafinelimiz. Mantıken ham maddeyle bağladın. İzmit, İpraş, İzmir, Ala, İzmir, Star. Nasıl gitti? Deniz yoluyla. Mersin zaten yandı bitti, gül, kül oldu. Depo özelliğiyle yoluna devam ediyor ama o da deposuna deniz yoluyla aldı. Kırıkkale'nin farkı neydi? Ham petrolünü boru hattıyla alan tek rafineliydi. Peki boru hattının adı neydi? Kırıkkale Yumurtalık Ham Petrol Boru Hattı. Teşekkür ediyorum.